Survivor'da konseyde büyük kavga. Volkan ve Hikmet resleşmesi. Bu olay nereye kadar gidecek? Bakın ikili arasında yaşanan o büyük kavga. Hikmet net bir şekilde Volkan'ı karşıma çık. Kızlara bilerek kaybedelim. Ya sen ya da ben bugün burada eğlenelim diyerek resti çekti. Peki Volkan da aynı cesareti gösterebildi mi? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da dokunulmazlık oyununda Volkan'la Hikmet arasında büyük bir kavga çıktı. Bu kavga konseyde de katlanarak devam etti. Ve Hikmet, Adem şu an için hem kolyeyi aldı hem de performans birincisi. İki kişinin adını söyleyecek. Birisi sen, birisi ben olayım. Ve kızlara bilerek kaybedelim. Ondan sonra da karşılaşalım. Kim kimden yerse diyerek net bir şekilde onu düelloya çağırdı. Fakat aynı netlik tam olarak Volkan'da olmayınca Adem de bak böyle diyorsun bir böyle. Eğer karşılaşmak istiyorsanız net bir şekilde istiyorum diyeceksin. Üstü kapalı konuşmayacaksın. Yoksa ona göre isimler söyleyeceğim ben de diyerek tepkisini gösterdi. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Hikmet'in yeniden ceza almaması doğru muydu? Ve bu ikili karşılaşmalı mı? Eğer karşılaşırsa hangisi elenir? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.